İdarenin idaresizliğidir. Öncelikle böyle bir durumda bizim için çok değerli olan öğretmenimizin karşısına çıktığımız için kendisinden özür diliyoruz.
Edirne Kurtuluş İlkokulu 2A sınıfında öğrenim gören öğrencilerin velileri Milli Eğitim Bakanı Profesör Doktor Nabi Avcı ve ilgili makamlara seslerini duyurabilmek için bir basın açıklaması yaptı.
Bugün burada toplanmamızın asıl amacı Milli Eğitim Bakanımız Profesör Doktor Nebi Avcı'ya ve ilgili makamlara sesimizi duyurmaktır. Sınıfımıza yeni gelen bir öğrencinin çocuklarımıza karşı uygulamış olduğu fiziksel, sözel şiddet, küfürlü konuşmalar, tehdit etmeler ve hatta bu tehdit sınırları dışarıdan öğrencinin 4-5 yakınının teneffüste sınıfımıza girerek çocukları korkutmasına, çantalarına farklı bir madde koyacaklarını söylemelerine, sınıftan bir çocuğumuza tokat atmasına ve bıçak ile bir çocuğumuzun topunu patlatmasına kadar gitmiştir. Bir ebeveyn olarak tüm öğrencilerimizin adına sesleniyorum. Hangi ebeveyn böyle bir ortamda çocuğunun eğitim öğretim görmesini ister? Hangi ebeveyn bu durumda çocuğunu okula gönül rahatlığı ile gönderebilir? Çocuklarımız bu durumdan psikolojik olarak etkilenmektedirler. Çocuklarımız ufacık yüreklerindeki korku ile okula gelmek istememektedirler.
Sınıflarında bulunan bir öğrencinin dışarıdan arkadaşlarını da yanına alarak çocuklarına fiziksel ve sözel şiddet uyguladığını iddia eden veliler konu çözülene kadar çocuklarını okula göndermeyeceklerini söyledi.
Bir veli bireysel ve yazılı olarak okulumuzda çocuklarımızı olumsuz etkileyen sebepleri okul idaresine bildirmiştir. Farklı mercilere başvurarak çözüm yolları aranmıştır. Bu çocuklar bizim geleceğimizdir, yarınımızdır. Bizler elimizden geleni yapmamıza rağmen haksız duruma düşen biz veliler ve çocuklarımız oldu. Üst mercilerde bulunan yetkililerin en kısa süre içerisinde sorunlarımıza çözüm bulacaklarına inanıyoruz. Bizlerce okul idaresi eğitim ortamını hazırlamayarak görevini yerine getirememektedir. İlgili makamlar sesimizi duyana kadar biz veliler çocuklarımızı can güvenliği olmayan bu okula göndermeyeceğiz.
Kurtuluş İlkokulu önünde toplanan 2A sınıfından 25 veli seslerini duyurmak istediklerini belirterek basın açıklaması yaptı. Grup adına açıklama yapan öğrenci velisi Gülizar Özmaraş, sınıf öğretmenlerini çok sevdiklerini ve kendisini kırmak veya incitmek istemediklerini söyledi.
Okulda çocuklarımızın başına gelebilecek herhangi olumsuz durumlardan okul idaresi sorumludur.
Bizi dinleyene kadar valilik, Milli Eğitim Müdürlüğü, RAM her yere gittik. Bir Allah'ın kulu gelmedi. Bu pazartesi bize söz verdikleri halde gelmediler. Tekrar gittik, 15 gün sonra geleceğiz dediler. Artık buramıza geldi. Bizi dinleyen, sesimizi duyan, derdimize çare bulan olana kadar çocuklarımızı da okula göndermiyoruz.
Dün okulda bir kavga çıktı. Biz toplantı yaparken çocuğun farklı ablası ve arkadaşları gelip çocuklarımızı darp etti. Çocuklar daha bir psikolojik soruna girmiştir. Biz bu sebepten dolayı okula yollamıyoruz çocuklarımızı.
Neler geldi başına, peki başınıza çocuklarınızın ve sizin?
Çakıyla darp.
Çakıyla korkutma, çantalarına farklı madde koyma, pergelle saldırma, çocuğumun koluna kalemle sokma, kalem batırma, yani gözümün önünde yumruk atma, daha neler neler. Biz bunları şikayete gittiğimizde bana söylenenler çok çirkef oldu, gitmesi için dua ediyoruz demesi. Böyle bir cevap yok. Böyle bir cevap yok.
Sinirlendiği zaman bile masaları falan kaldırıyor, sandalyeleri fırlatıyor, öğretmenin üstüne yani fırlatıyor, öğretmeni dövüyor.
Kriz geçiriyor, öğretmene de vuruyor, müdüre de vurmuştur, yardımcı öğretmenimize, müdür yardımcısına da vurmuştur. Bunlar çocukların gözünün önünde yaşanıyor. Ne kadar doğru?
Ders saatinde yapıyor bir de bunları yani.
Ne kadar doğru? Söyler misiniz? Çocuklar birçok küfürler ya, ben kendim terbiyem el vermiyor söylemeye.
Ne öğretmen ne bizler hiçbir şekilde dinlenmedik.
Öğretmenimize kesinlikle laf yok. Öğretmenimiz bizim için bir tane. Bunu belirtmek istiyorum. Öğretmenimiz her seferinde bizi durdurmuştur ama bu son raddedir artık. Bu son artık, yeter. Benim oğlum beni okuldan al anne diyor. Ben burada oturuyorum, neden okuldan alayım çocuğumu?
Gerekirse onu da yapacağız. Yakın civardaki okullardan 50. yıldan başlayarak.